Kediler İstanbul'a özgü değil arkadaşlar. Buradan da bir kedi fırladı. Şimdi şu yöne gitti. Yani Ankara'dan da kedi çıkabiliyor. Sağdan, soldan, oradan, şuradan, buradan. Neyse, bu noktada evet, en popüler dil konusunu işleyeceğiz arkadaşlar hızlıca. Pardon. Evet. Havada biraz düzelme var. O yüzden beresiz yapabiliriz bunu. Ama bir taraftan da evet, şuradan gürültü geliyor maalesef. Şöyle biraz ışıkları alıp sonra uzaklaşmaya çalışayım. Şimdi sırt çantam burada. Bir sürü defter, kitap. Yani nereden baksan sekiz on kilo eşya var yanımızda. Kalemlik var. Kalemliği çok kullanmadım bugün ama. Yani üşenmeden kalem, kitap setini taşıyorsunuz. Yeni bir dil öğrenmenin en yeni yöntemleri videosu bu arkadaşlar. Evet, Simple English kullanıyorsunuz Wikipedia'da. Onu çeviriyorsunuz. Google Translate'i telefonunuza yüklüyorsunuz. Ee, evet. Speaking Club kuruyorsunuz. Rica ediyorsunuz insanlara, kibar oluyorsunuz insanlara karşı. Sizin yazdığınız şeyleri düzeltecek birini buluyorsunuz. Bu biraz yeni bir bilgi. Yani gönüllü olarak yazdığınız yazıyı düzeltecek dile hakim birisini bulmanız lazım. Mesela uzun süre Amerika'da, Almanya'da yaşamıştır, ne bileyim işte Fransa'da yaşamıştır. Dile oldukça hakimdir ve sizin yazılarınızı düzeltebilir yani. Yazdığınız yazıları, hatalarınızı bulabilir. Hani öyle videolar oluyor ya, öyle değildir de böyledir. İşte hatalı kullanım budur, doğru kullanım budur diye videolar yaygınlaştı ya yakın zaman işte. Öyle bir, bunun size çok faydası olabilir arkadaşlar. <clears throat> Yeni bir dil öğrenmek de çok önemli bir adım. Birileri hatalarını düzeltmeli yani. Siz bol bol yazmalısınız. İşte tabi kendi yazdığınızla standart çeviriler arasındaki farktan da tahmin edebilirsiniz. Doğrusunun ne olduğunu. Neyse, biraz gürültüden uzaklaşalım. Bu kadar renk gördüğünüz yeter. Ee, şimdi özgüveniniz yerinde olmalı. Bu dili isteyerek öğrenmelisiniz. Herhangi birinin sınavına girmek için dil öğrenilmez yani. Yani üniversite ortamları bile çok masum değil yani. Çünkü sizi belli bir sınava odaklı, yani sınav odaklı öğretiyorlar her şeyi ve bu doğru değil yani. Bu aslında uzun vadede sizin öğrenme isteğinizi tamamen ortadan kaldırmak anlamına da geliyor maalesef. Üzücü ama gerçek. Gerçekten şu an hava soğuk. Bunları tekrar etmekten ben bile yoruldum.
Kimse size zorla dil öğretemez arkadaşlar. Ben size zorla Almanca öğretemem. Bunu isteyerek öğreniyorsunuz. Bu çok önemli bir prensip. O yüzden bu videoyu özellikle kısa tutacağım. Yani if you want to learn German, I can teach you. Otherwise you are not obliged to learn or I am not obliged to teach you. Yani bu zorunluluk yok burada. Herkes özgür yani. Özgür takılıyoruz. İyi geceler. Have a nice day. Bye.